Merhaba arkadaşlar. Bugün Hide and Seek oynuyoruz. Yani saklambaç. Ben oyuna şimdi girdim. O yüzden izliyoruz. Evet. Ben nereye gidiyorum? Orada kimse yok. Bakalım. Bu kız baya güzel bir yere saklanmış arkadaşlar. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü bugün yani bu zamanlar çok az abonemiz var. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Başka kimler var? Bu kız da bayağı iyi saklanmış. Ebe hala bulamadı. Kaç kişi kaldı ki? Merak ettim harbi. Hadi be kardeşim. Hadi lan gitsene oğlum. Aa, kızı yakalayacak galiba. Kardeşim hadi be kardeş. Kız nerede? Aa, kız kaçmış. Aynı kız mı? Aynen. Tek bu mu kaldı? Ha. Hala bulmaya çalışıyor. Bu nerede? Bakayım. Bakabilirsem tabii. Aa, çok iyi saklanmış. Aa, bakamıyorum ki. Ha, dolaba saklı. Aa, ebe gördüm. Ebeyi gördüm bakayım. Ebe baya yakında. Şu dolapta arkadaşlar. Lan dur. Şu dolapta arkadaşlar. Lan ay ananın. Ebe nereye çıkıyorsun ebe? Ebe nereye çıkıyorsun abi? Şu dolapta arkadaşlar bak. Şu. Lan ay ananın. Kanka bir dur da. Dur arkadaşlar dönsün göstereyim. He arkadaşlar bak şu dolap. Ya bir dur amına. Şu gördüğünüz dolapta saklanıyor. Şu. Hadi be gir lan. 6, 5, 4, 3. Arkadaşlar bu arada saniye burada yazıyor bu arada. 0. Aha bitti. Arkadaşlar bu arada hile yapacağız bakın. Yani şurada yani hile yapacağız. Şöyle bir dakika göstereyim. Heh. Şöyle burada bakın. Hilemiz burada. Uçma var. Her şeyin içinden geçme var. Yani bildiğim şeyler işte. Mutfak. Severiz. Şöyle şunu şuraya koyalım da. Lan yanlışlıkla girdim. Ben gelmeyeyim kardeşim. Ben gelirsem çok hızlı bulurum.
Yes. Arkadaşlar bu arada ben karakterimi değiştirdim. Bayağıdır da Roblox oynamıyoruz. Hadi. Ah, güzel olmuş mu arkadaşlar karakterim? Güzel olmuş diyenler yorumlara lütfen. Bu arada bir tane daha üst aldım da o şu anda onu giymedim. Bunu giydim. Görüşürüz kanka. Şimdiden hileyi açalım. Ya da yok, sonradan açalım. Birkaç dakika sonra açalım. Hayır. Evet. Koş koş koş. Hadi be. Hızlı koşma yok mu? Ebe gelecek şimdi ebe. Lan hayır. Aa, burası da güzel ha. Arkadaşlar maalesef kardeşim yok. Ege yok. Ege başka yerde. Aa, girebiliyoruz ha. Neyse. Yeni öğren. Oho, ben bir de Tower'a gideceğim. Oho. Arkadaşlar bu arada şeye gideceğim. Şuraya. Gördüğünüz gibi oraya gideceğim. Aha başladı. Ah! Ben yokum. Arkadaşlar ebe orada. Orada. Gitti. Bu arada arkadaşlar oyunun biraz kasabilir. Yani aslında kasmaz da yine de kasabilir, öyle söyleyeyim. Tamam. Bir girdim bir çık. Ay ana. Vay anasını. Heh. Bakalım kimler var. Ben de burada saklanayım. Ben de oraya saklanacaktım hocam. Ben onunla Uuu. Neyse dur. Ebe nerede acaba? La ebeye nasıl bakıyorduk? Hey, tam gördüm. <laughs> Şöyle ebeye bakalım. Arkadaşlar ebe burada, biz neredeyiz ha? Biz neredeyiz? He biz arkadaşlar biz buradayız. Ha bak, kız da diğer tarafa geçmiş bakın. Bakın burada. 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 Şimdi ebe inşallah ebelemez yani. Bize ebele... Aa, kamera kurdu. He doğru. Her karakterin özelliği. Aha, birisini gördüm. Ne yapıyorsun kardeşim, kaçsana. Adam bildiğin kafa tuttu şeye. Neydi be? Hadi be kardeşim. Oha, bunu ben yeni gördüm. Oha. Arkadaşlar ben bunu yeni görüyorum. Vallahi hiç görmedim. Arkadaşlar bu arada bunun ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız tam tamına 10 like atın yeter veya 3 like yeter. Sonuçta o kadar fazla isteyemem. Daha yeni açtım ya. 3 veya 4 like yeter. Diğerini getiririm. Bekliyoruz. Dükkan açalım.
Arkadaşlar Robux'um yok olsaydı alırdım. Maalesef yok. Keşke de olsaydı. Tüyler ne? Ha bunlar da. Arkadaşlar bunun niye adı tüyler ki? Arkadaşlar eskiden benim şeyim vardı bakın. Şu vardı, dur göstereyim ben size bir dakika bulsam. Heh bak. Bir şu vardı. Al. Hayır. Öldüm. Ya gösteririm derken öldüm ya. Oha, diğer kızı nasıl görmedin? Ya oha ya. Arkadaşlar size gösteririm derken öldüm ya. Neyse boş ver. Arkadaşlar eskiden dediğim gibi şu şey vardı, altın neydi? Ha, adını unuttum. Şu altın tilki vardı. Bir de şu vardı. Nerede o bulsam? Bir de şu vardı. Bu vardı. Ve bu ve UFO vardı. Göz vardı, bu kadar. Başka bir şeyim yoktu. Arkadaşlar bak ben de şöyle kafasız şeyden almıştım da şey getirmiş yani. Hadi be kardeşim. Arkadaşlar Roblox 1 Kasım'da açılacak diyorlardı, hala açılmadı. Ama ben giriyorum. Arkadaşlar hile açma zamanı artık. Yani hile açacağım. Ne yapayım yani? Yakalanıyorum. Kötüyüm. Arkadaşlar yorumlarda kötüsün yazmayın. Yani yapacak bir şey yok. Bakalım hangi haritayı. Ay bakın. Şu neydi? Çiftlik gibi bir yer vardı ya. Ay bahçe gelse çok iyi olur. Veya oyun odası. Oyun odasında bayağı yer biliyorum. Burayı da biliyorum. Bayağı güzel yerlerim var. Arkadaşlar ben hiç uğraşmayacağım direkt. Yani hile kullanacağım. İnşallah oyundan atılmam. Hayır. Ya hayır ya. Hayır ya. Abi ya. Neyse yakalarım ki yani. Bekliyoruz. Evet. Dalga geçme kardeşim. Bak hile açarım hepinizi S noktası yaparım. Arkadaşlar bunlar ben dalga geçti. Ben de onların gününü göstereceğim. Şu ne yapıyor? Şu bakon ne yapıyor bu arada? Bakon kardeşim gider misin? Tamam burada kal. Ben de seni yakalarım. Arkadaşlar donduk ama hala kafamız hareket ediyor. Anlamadım ben. Bakın izleyin. Hadi. Tamam bana ne? Ha bakın. Anlamadım ben yani.
Ya kim arıyor ya?
پدرته.
Arkadaşlar benim bir videoyu durdurmam lazım maalesef. Geri açarım. Arkadaşlar babam aradı, hemen açtım. Evet.
خب seslendi باسه.
Geliyorum. Aha, şunu yapmayı unuttum.
خاصه چی؟
Tamam. Neyse.
بلو شنو دیدی؟
Tamam. Şimdi nereye git?
برو تو وقت در اتاق من برو.
Yok. Şöyle bununla yapayım. Yok, bununla da olmaz ki. Dur başka bir şey yapacağım. Şunu kapat. Ha, şu. Arkadaşlar hilenin adı bu arada biliyorsunuzdur yani Happy Mod. Şimdi yok, orada biri yok. Nereye gitmiş olabilirler ki? Ya aha, buldum bir tanesini. Kız acaba... Aha, iki tane buldum. Kız acaba şu an ne diyor çok merak ediyorum. Kaçamazsınız. Şu an kaçamazlar yani. Lan öl. Bay bay. Evet, ben de oraya gelemem. Değil mi kardeş? <laughs> Atlasana. Lan gelemiyor. Aha, bay bay. Bunun içinde bir şey yok. Tamam lan. Lan kameram bozuldu ya. Arkadaşlar hep böyle oluyor ya. Benim kameram bozuluyor. Sizde de oluyor mu böyle? Allah ben bulamadım ya. Şurada gizli bir yer vardı, oraya bakayım. Aha, biri mi var? Oha, iki kişi de saklanmaz artık yani, abartma. İki kişi de saklanmaz. Ya oğlum ben niye? La hayır, oyun bozuldu. Şimdi nereye gitmiş olabilirler başka ki? Arkadaşlar var ya, hile açacağım, şunu tepesine çıkacağım. Aa, bir dakikan kaldı, dur dur, başka hile açmam lazım hemen. Explode mod ne lan? Ha, bu kötü, istemiyorum bunu. Ya boş ver ya. Ya abi kamera bozulma be. Nerede nerede nerede? Aa, orada iki kişiyi gördüm. Ha, ben de uçamıyorum değil mi? Çok iyi akıl etmişsiniz yani. Ben uçamıyorum hiç, hatta hiç. Ben uçmuyorum şu an. Siz körsünüz. Aynen aynen. Aynen aynen aynen. Arkadaşlar kameram bozulduğu için iyi oynayamıyorum yani. Özür dilerim. Aa.
Ya abi. Heh, gel lan buraya. Abi gel şuraya gel be. Tamam şunu. Lan! Adam kandırdı ya. Hayır. Dur. Ya iptal et. Abi adam fake atıyor ya. Hayır. Evet. Öl. Öl be kardeşim. 2 saattir şunun... Aa, oha ha. Bayağı kişi kaldı ya hala. Vallahi şu an birini göremedim. Başka biri kaldı mı? Bakayım. Vallahi ben göremiyorum ama kalmıştır. Evet kalmış belli. Aa, 2 kişi kalmış. <laughs> Haha, hileyle yakalayamadım hepsini ama. Neyse. Yine hile yapacağımız için zaten sorun yok. Arkadaşlar daha fazla böyle hile videolarının gelmesini istiyorsanız veya böyle oyunların gelmesini istiyorsanız. Ya abi aynı yer mi yine? Aha yes be. Ben olmayayım abi. Zaten benim olma şansım 4. Başka bir olsun, ben olmam zaten. Arkadaşlar bu arada yüzüm Herobrine'e benzememiş mi? Abart. Heh. Yüzüm Herobrine'e benzememiş mi? Yani bence öyle. Arkadaşlar yani birazdan zaten videoyu kapatacağım. O yüzden şu maçı kapatacağım. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız. Lan. Ne oldu? Bir dakika ne? Aa, kapatmışım. Dur aç. Arkadaşlar bu turdan sonra şey yapacağım. Nerede? Heh. O videoyu kapatacağım. Yani başka böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu arada sesim kötü, kötü geliyor olabilir çünkü şey yani nerede? Heh, biraz hastayım. Yani geçmiş olsun yazarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bu arada
Dur sesini.
tamam. Yarın video atamayacağım. Çünkü arkadaşımın sitesine gideceğim. Öyle yani. Bu arada Herobrine'e benzememiş miyim? Baksana şu gözlere. Arkadaşlar bu arada başka kıyafetimin de yani başka kıyafeti de giymemi istiyorsanız siz söyleyin, ben giyerim. Yani bir tane daha kıyafetim var. Çok uyumlu bunun altı, şu altılı. Oho. Ben burada gezinirim yani. Ben gezineceğim yani. Ama mesela lan. Hayır aç aç. Heh. Selamun aleyküm. Hoşçakalın. Abi çoğu kişi yani oyunda AFK kalıyor. Neden? Ne için geliyorsunuz lan oyuna? Nerede? Ha, sen gel, beni mi yakalayacağım? Bay bay.
Kız şu an delir. Kız şu anda delirmiştir bu arada arkadaşlar. Aa! Evet arkadaş. Evet. Kız en sonunda beni yakaladı. Yani her zaman daha geçmek yani lazım değil. En sonunda böyle oluyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu arada tekrardan hatırlatayım. Yarın video atamayacağım. Çünkü arkadaşımın sitesine gideceğim. Ve geçmiş olsun yazarsanız çok sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız. Bay bay.